Merhabalar arkadaşlar, MF Garage'dan. Bugünkü misafirimiz EP2. Bir tek ikilerle aynı. Bu aracımızda ne problem var? Şöyle söyleyeyim. Suya yağ ve kompresyon az bir şekilde geçiş var. Bir de silindir kapağını açacağız. Silindir kapağını açtıktan sonra komple silindir kapağı revizyona gidecek. Bir TF'den geçecek yani tabiri caizse. O kapağı açtıktan sonra alt kısmı da kontrol edeceğiz. Segment boşluklarımızı, piston boşluklarımızı kontrol edeceğiz. Devamında aracımızın trigeri değişecek, devir daimi değişecek. Elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Bununla alakalı da yani D16 motorların triger kayışı nasıl değişir, devir daim nasıl değişir, silindir kapak contamız nasıl değişir. Onları detaylı bir şekilde sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar ilk etapta motorumuzu böyle kabataslak bir hazırlık yaptık. Rezonatörümüzü falan söktük. Yan tarafta lastiğimizi aldıktan sonra buradaki kapağı söküyoruz ve crank kasnağımızdaki civatayı söküyoruz. Bu biraz zor sökülüyor arkadaşlar. Bunun için bir aparat gerekiyor. Onu da ben paylaşacağım. Kayışımızı sökeceğiz şimdi. Daha sonrasında yavaş yavaş triger kapaklarımızı, motor kulağımızı falan sökeceğiz. Arkadaşlar sökmeye devam ediyoruz. Şimdi trigerimizle alakalı bırakmamız gereken konumu ben göstermek istiyorum. Şimdi şurada up işaretini görüyorsunuz değil mi? O tam üst noktada olacak. Silindir kapağıyla aynı düzlemde olması gerekiyor. Bir de şöyle kamerada gösteren ışık tutacağım. Şuradaki tırnak işaretini gördünüz değil mi arkadaşlar? Tam tırnak işareti. Bu işarette tam bu düzlemde olacak. Onun aynısından diğer tarafta da var. Crank'ta da olması gereken, dikkat ederseniz şöyle oraya ışık tutacağım. Şimdi bakın şurada bakın bir ok işareti var. Ok işaretini gördünüz mü? Bakın. Ok işaretiyle bu çizgi, bak çizgi tam karşılıklı olması gerekiyor. Arkadaşlar şu an tamamen sentede o. Şuradaki çizgi ve karşıdaki ok. Bakın. Tam böyle karşıdan baktığınız zaman karşılıklı olması gerekiyor. Şu an trigerimizi rahat bir şekilde sökebiliriz.
Arkadaşlar silindir kafamızı söktük. Contamızda bayağı bir hasar var. Şu şekilde. Bu pistonlardaki boşlukları çok fazla bir şey yok, sıkıntı yok ama su hattına yağ kaçırmış arkadaşlar. Emme manifoldumuzda bu emme hattı arkadaşlar. Bakın içeride yağ var. Sistem yağ almış. Hatta şuradaki kurumları görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bakın buraların normalde boş olması gerekiyor. Şu şekilde. Burada tamamen kurum dolmuş. Yani yağdan dolayı ve hava geçişlerinden dolayı baya baya sıkıntılı bir durum. Contamız burada. Bunu şöyle daha göstereyim size. Şimdi emme manifoldunu bu şekilde arkadaşlar, onu da size göstereyim. Böyle bir boğum şeklinde. Burada gaz kelebeğimiz var. Tabi haliyle gaz kelebeğimizi de temizleyeceğiz arkadaşlar. Burada birkaç sensörlerimiz var. Enjektörlerimiz var. LPG giriş hortumu. Şuradaki boşluğumuz var. Çok az bir boşluk var. Bak fark edebiliyorsunuz. Normalde sekman boşluğu. Üst tarafta biliyorsunuz yani ısınmadan dolayı bir genleşme payımız var. Gömleklerimizde aman aman bir sıkıntı göremedim ben. Şöyle bir böyle çizik çok yok. Bunda da aynı hemen hemen aşağı yukarı. Çok az bir şey var. Sekman boşluğu dediğimiz bu sudaki köpekleri görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar hep yağın su hattına karışması ısıyla beraber böyle bir köpük haline geliyor. Bunların hepsini mastarla kontrol edeceğiz. Boşluklarımızı ölçeceğiz. Toleranslarımıza göre hareket edeceğiz. Arkadaşlar bazı izler var. Onları görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bazı yerlerde şu bölgelerde kaçaklar oluşmuş. Biz bu conta yanığı diyoruz. Bu bölgeler biliyorsunuz su hatları belli, yağ hatları belli. Sular şu bölgelerden genelde geçer. Yağlar da şu küçük deliklerden daha fazla. Her deliğin ayrı bir görevi var. Arkadaşlar burada tam alt kısma gelen, yani blok tarafına gelen kısım zaten bak suyun vermiş olduğu hasar görebiliyorsunuz. Burası normalde böyle metal renginde olması gerekiyor. Şu geçiş bölgeleri vesaire, buralarda contamızda bayağı bir sıkıntı var.